Dokunuyor.
Size de dokunmasın işte. Ananı sikeyim.
Yat yat yat.
Yat yere ahu yat.
Yat Beço, iyi misin?
Ananı sikeyim.
Yat hayatım yat. Yatsın, herkes yatsın. Bu Efecan abi gideceğim gideceğim edeceğim diye.
Kız nereye gidiyorsun?
Onu.
Bok yiyenin kızı.
Annemin yanına gidecek.
Ya sikerim anneni, ne işin var annenin yanında?
He, Ben de, de öyle dedim. Ben de.
Komik mi?
Değil mi?
Şimdi sana ne diyeceğimi biliyor musun? Lafı kendi kendine sok, beni uğraştırma.
Yengenin anamı sik.
Ehliyetimi alabilir miyim?
Tabii bir dakika.
Çok yükseldim, bırak beni.
Kim lan o benim abime şekil yapan?
<laughs>
O sopayı alayım. O sopayı bırak. O sopayı bırak. Lan lan. Sopayı bana ver.
Oğlum sakin ol, sakin ol. Aslanım benim. Bak bu da on dört yaşında. Raconu görüyor musun?
Ayağımla mı sıkıyorsun orospu çocuğu? O nasıl bir mantık?
Lan amına koydum.
Senin ben zürriyetini sikeyim, aklını ayrı sikeyim, ananı babanı ayrı sikeyim.
Bak dur,
amına kodumun oğlu, upgrade alıyorsun bir de sürekli. altmışın geliyor, altmış birin geliyor, elli dokuzun var. Nesin sen amına koyayım, Star Wars'ta robot musun? Amına kodumun oğlu.
otuz bir tane siken.
Ananı uziyle tararım.
<laughs> Ananı uziyle tararım ne amına koyayım.
Bak Alparslan abim geliyor aklıma, Efecan geliyorlar bana.
Orospu çocuğu bilerek yaptı. Geri zekalı ya. Aa. Igor. Piç bilerek yaptın lan.
Ay vallahi bilerek yapmadım, çok özür dilerim.
Aa.
Igor gel kaldırayım, elinden tutayım gel, vallahi bilerek yapmadım.
Aa.
Gel gel Igor.
Oğlum ne izledin lan bizi? Aa, biraz eğil, yardımcı ol.
Tamam tamam gel yardımcı olayım.
Vallahi çok kötüyüm. Yardım eder misin prensesim?
Ben de çok kötüyüm ben de.
Ay Igor.
Cem, adımı nereden biliyorsun?
Aman oğlu gelsin götü yiyorsa.
Lan oğlum tanışmak istiyorsan yerimiz mekanımız belli. Motelin üstündeyim. Efendim. Nasıl yani? Ne olacak?
Ama ama mı koşuyorsun?
Am sikmeye mi gidiyorsun amına koyayım? Bu ne hız?
He, am sikmeye gidiyorum.
Ha, do- düşman değil değil mi bu?
Ben tanımıyorum ki.
Oğlum sen her şeyde böyle uzi mi çekiyorsun lan?
Lan Uzi zaten elimdeydi amına koyayım.
İyi tamam. Devam et hadi.
Dur bir dakika lan.
Dur lan dur, arabanın masrafını ödeyeceksin sikik.
Aynen öyle.
O niye oradan öyle girilir mi amına koyayım?
Var mı İnsan bir özür diler amın dülü.
Dur şuradan alayım bir.
Al al.
Siz anca annenizin amını verin bana orospu çocukları.
Ananı sikeyim.
Anasını sikeceğim. Bin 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 bin.
Ma- Abi dur dur.
Sen kimsin lan orospu çocuğu?
Dur lan.